Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Deniz, w w w nokta nokta yazılım nokta org adresinden Vex. Bugün sizlere Photoshop'ta yansıma olayını anlatacağım. Öncelikle lafı fazla uzatmadan Photoshop'u açalım. Ve yeni bir sayfa açalım. Örnek olarak bir çalışma seçelim buradan. Evet. Çalışmamız bu. Bunu aşağıya doğru yansıma yaptıracağız. Bunu yapabilmek için öncelikle gördüğünüz gibi burada Photoshop çalışmamız rasterize edilmemiş halde. Bunu rasterize etmemiz lazım. Evet, sağ tık yapıp oradan layer'ın üstüne sağ tık yapıp rasterize layer dediğimiz zaman bu layer üzerinde istediğimiz işlemleri yapabiliriz. Ee, resmimiz JPEG, JPEG olduğu için bunun aşağıya doğru paylarını silmemiz gerekecek. O nedenle M'ye basıp Selection Tool aracıyla seçim aracımızla seçiyoruz silmemiz gereken yeri. Sağ tık yapıp Select Inverse diyoruz. Dışında kalan yerleri siliyoruz. Evet arkadaşlar. Silme işlemimiz tamamdır. Şimdi <clears throat> bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle bu layer'ı çoğaltmamız gerekiyor. Duplicate layer diyoruz. Ee, çoğalttıktan sonra sağ tık yapıp Free Transform diyoruz son çoğalan kopya layer'ımızı. Tekrar sağ tıklayıp Flip Vertical diyoruz. Yani olduğu gibi aşağıya doğru ters çeviriyor. Bunu aşağıya indiriyoruz. Gördüğümüz gibi aşağıya geldi. Free Transform deyip isterseniz buna eğiklik verebilirsiniz şuradan. C T R L'ye basarak, e, alt taraftan tutup sağa ya da sola doğru kaydırabilirsiniz. Bu şekilde. Ben biraz eğik yapacağım. Şöyle.
Anlatım olduğu için pek özenli olmuyor tabi. Şimdi yapmamız gereken şey şurada alt tarafta e, Tools, araçlar bölümünün en alt tarafında bulunan e, Quick Mask Mode seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında silmemiz gereken yer şu ikinci olarak gördüğümüz layer'ımız, kopya layer'ımız. Buna tıklıyoruz. E, C T R L'ye basarak resmin üzerine tıklıyoruz ve seçiyoruz bunu. Sonrasında Gradient Tool aracını seçmemiz gerekecek. Buradan seçmemiz gereken gradient normal boyalı bir gradient olmayacak. E, Noise Density olarak seçeceğiz. Buradan isterseniz bunu seçebilirsiniz, isterseniz bunu seçebilirsiniz. Fark etmez. Buradan herhangi birini seçmeniz gerekiyor. Bir tarafın e, transparan olması gerekiyor. Buradan seçtiğiniz e, layer'ın üzerine geliyoruz ve yukarıdan aşağıya doğru gradient'ı çekiyoruz. Bıraktığımızda gördüğünüz gibi bir tarafı kırmızı olan şu şekil çıktı ortaya. Kırmızı olan yerler kalacak olan yerler. Şöyle seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi silindi. Kırmızı alandan normal alana doğru, doğru renge doğru geçişte olan yerler silinecek. Tekrar e, Quick Mask Mode e, modundan standart moda geçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi silinecek alanlar seçili olarak kaldı. Şurada gördüğümüz yerin dışında kalan yerler tamamen silinecek. Tamamen olmasa bile belli oranda silinecek. Oradan delete tuşuna basmamız gerekecek. Delete'e bastığımız gibi gördüğümüz zaman silindi. Evet. İsterseniz bir kat daha silebilirsiniz buradan. İki kat sildikten sonra bu hale aldı. Gördüğünüz gibi yansıma olayı gerçekleşmiş oldu. Bunu P N G üzerinde yapabilirsiniz veya diğer resim türü formatlarında yapabilirsiniz. Ee, çok zor gibi görünen ama aslında basit olan bir işlem. Yapmamız gereken şey öncelikle layer'ı çoğaltmak, sonrasında ve yansıma tarafını seçmek ve oradan seçim aracıyla seçimini yapmak layer'ın. Sonrasında Quick Mask Mode e, moduna geçmek. Oradan gradient'ı seçip gerekli alanın silinecek alanı belirlemek ve sonrasında delete ile silmek. Yapacağımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Yazılım ve grafiğin buluştuğu noktadan uzakta kalmayın.